Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. kırk bir nokta sıfır sürüm notları açıklandı. Uzun zamandır arkadaşlar Ağustos açıklamasını bekliyorduk aslında Kabam'dan. Çünkü Ağustos açıklaması hem artık önün bu Ağustos ayı için çok büyük etkinliklerin gelmesi hem de bundan sonraki aylar için ne kadar büyük etkinlikler gelecek. Onunla ilgili arkadaşlar bize birçok fikir verecekti. Biliyorsunuz üç aydır çok durağan bir dönem vardı ama şu anda oldukça hızlanacağını tahmin ediyoruz. Zaten öyle de oldu arkadaşlar. Ufak ufak başlayalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Size kırk bir nokta sıfır sürüm notlarını göstereceğim. İçindeki özellikleri anlatacağım. Bazıları yeni etkinlikler, yeni dev maceralar olacak arkadaşlar. Bu dev macera için de ayrıca bir video çekeceğim. Yani şu anda size anlatacağım ama içeriklerini anlatmak için de ayrıca bir video çekmek lazım. Çok uzun sürecek ve böyle direkt kapansın istemiyorum acılar. Şimdi özete baktığımızda yeni bir aylık macera geliyor. İki tane yeni karakter geliyor. Efsaneler yarışması geliyor. Efsaneler kutlaması geliyor. Efsane mücadelesi geliyor. Hepsini bu ay yaşayacağız arkadaşlar. Alayı bu ay var. Savaş diyarı kavgası var. İttifak savaşlarına andaçlar ekleniyormuş artık. Onlar kullanılacak. Yeni savaş alanları ee, düzenlemesi var. Şampiyon güncellemeleri ve hata iyileştirmeleri. Tabii bizim buna daha çok dikkatimi çeken arkadaşlar efsaneler yarışması, efsaneler kutlaması, efsaneler mücadelesi ve istilalarla ilgili de arkadaşlar bir yeni gelişmeler var ama istilalarla ilgili gelişmeyi e, detayını bir sonraki videoda yapacağım hacılar. Şimdi ufaktan başlayalım. Aylık macera geliyor. Hikaye çok umurumuzda değil. Aylık macerayı oynayacağız. İki tane yeni karakter geliyor. Photon ve Vox arkadaşlar. Bunu da geçiyorum. Ve başlıyoruz efsaneler yarışmasıyla hacılar. Diyor ki şampiyonlar turnuvada, bu arada arkadaşlar bu ay üç tane jeton kazanacağız hacılar. Selamünaleyküm. Burada herkese selam. <laughs> Like atmayanlara selam olsun. üç tane jeton kazanacağız hacılar. Bizim görevlerimizden bir tanesi de üç tane gö görebiliyor musunuz lan, rakamı yok. üç tane jeton kazanacağız arkadaşlar. üç tane jeton, bakalım nelerden toplayacağız. Şampiyonlar turnuvada kazandıkları çok sayıdaki zaferi kutlamak için toplanırken Guillotine savaş diyarında garip bir olay fark eder. Garip bir olay fark eder. Geçmiş savaşların güçlü anıları efsanevi istilalar olarak bilinen yeni zorlu karşılaşmalarla kendini gösterir. Oyuncular çeşitli istila modunu tehdit düzeyinde savaşarak en iyi bölge ödülünü kazanmaktan görevlendirilir. Yani arkadaşlar istilalar yenileniyor. Çok daha değişik olacak, bir sürü içinde ödül var arkadaşlar. yedi yıldızlardan tutun da cevher uyandırmalarından da beş altı yıldızlardan özgünlük taşlarına kadar bolca ödül var. Bununla ilgili yeni istila ile ilgili bir video yapacağım arkadaşlar. Hepsini bugün yapıp atmak gibi bir niyetim var. Hepsini atacağım. Hepsini izlemenizi tavsiye ederim acılar. Bir, istilalar değişiyor, güncelleniyor. Çok daha değişik hale geliyor arkadaşlar.
İkiye geçelim. Efsaneler kutlaması. Acılar. on altı ile otuz Ağustos arasında. Yani on dört gün iki haftamız var arkadaşlar. Arenalar, takvimler, kristaller ve daha fazlası turnuvanın efsaneleri kutlamak için bize katıldı. Şimdi tek tek okuyorum ve size görsellerini de göstereceğim inşallah acılar. Evvela klasik bir arenamız geliyor arkadaşlar. beş yıldız ve altı yıldız parçası toplama arenamız geliyor. Hatırlarsınız bunu iki yıldızlarla, bir iki yıldızlarla, üç, üç yıldız var mı hatırlamıyorum. bir iki yıldızlarla oynayarak beş ve altı yıldız arenaları yapıyorduk. Bunu her sene yapıyordu arkadaşlar. Yine bu arena geliyor, bu bir. Ondan sonra savaşın ve kristal parçaları, katalizörler ve daha fazlasını alabileceğiniz efsanevi bilmem ne arena etkinliğinde. Evet, bu etkinlikte arkadaşlar aynı zamanda e, yeni kristaller de toplayabiliyoruz. Hatırlarsanız bazı kristal açısından daha özel, daha büyük, daha fazla kredi, daha fazla diriltme vesaire falan çıkan kristaller vardı. Yine onlar da geliyor. Zaten arena kasmak zorundasınız siber hafta sonu için arkadaşlar. Ki artık yeni etkinliklerde çok fazla ödül verilecek. Yine çok fazla dört saatlik kristal diriltmeydi, sağlık potuydu falan. Bolca kasmanız lazım. Bunlarla ilgili detaylı video yapacağım hacılar. Paragonlar için arkadaşlar paragon olmak zorundasınız. Paragon bir seçenek ki bu, bu güzel insanı, bu Maya ismindeki bu güzel insanı takip eden insanlara her zaman söylemişimdir. Önce ünvan kasın, her şeyi bırakın ünvan kasın diye dilimde tüyü bitirdim acılar. Bakın diyor ki paragonlar için. Bu arada Paragon'un üstünde yeni bir ünvan hazırlığı da var arkadaşlar. Neredeyse bitmek üzere, haberiniz olsun. Paragon oyuncular ayrıca yedi yıldızlı parçalar ve bir efsane kutlama jetonu da bulabilir. Yani Paragon oyuncular arena kastıkları zaman arkadaşlar ee, yedi yıldız parçaları da alacak arenadan ki bu arada arenaların da arkadaşlar ödülleri güncelleniyor. Onu da inşallah anlatırız. Odaları değişecek. Hem kredi olayını değiştirecekler hem de parçalarını büyük ihtimalle yedi yıldız altı yıldız parçaları da içlerine koyacaklardır. Ve arkadaşlar bir tane de jeton alacaksınız. Bir jetonu nereden buluyoruz? Arenalardan buluyoruz arkadaşlar. Bir jeton arenalardan buluyoruz. Şimdi aşağıdaki bilgiyi size okuyayım. Ondan sonra takvimi göstereyim. Daha önce gelen bir etkinlik var arkadaşlar. Şimdi bu on dört gün boyunca, iki hafta boyunca her yedi saatte bir özel bir efsane kristali gelecek arkadaşlar. Her yedi saatte bir alarmınızı mı kuruyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Bu kristaller değerli kristaller. Bedavaya çok güzel şeyler kazanacaksınız. Alır almaz da açmayın. Bekleyin, toplu halde açın çocuklar. Her yedi saatte bir efsanevi kristali toplayın. Bu kristallerin her biri size iki kat ödül.
İksir ve canlandırmalar gibi tüketilebilir bir öğe, kristal ve katalizör parçaları, yani beş altı yıldız belki yedi yıldız parçaları, içinde T beş, alfa iki, alfa üç, T altı gibi parçalar olacak. Eğer arkadaşlar şanslıysanız yedi yıldız bile çıkar. Bizim Paragon kristallerinden altı yıldız çıkıyor ya. İşte bundan da yedi yıldız çıkma şansı varmış. O yüzden toplu halde açın acılar. Toplu halde açın. Yani şöyle baktığımızda ben size hemen minik de bir hesap yapayım. Eğer hiç kaçırmazsanız. Şimdi on dört gün var. Bir gün yirmi dört saatte toplam üç yüz otuz altı saat yapıyor. Bölü yedi yaptığınızda arkadaşlar kırk sekiz tane bu kristalden toplayabilirsiniz. Hadi bir iki tane kaçırdığınızı düşünün. kırk beş tane bu kristalden toplamanız lazım arkadaşlar. iki hafta boyunca kırk beş tane bu kristalden toplayacaksınız. Toplu halde açacaksınız. Tavsiyemdir. Tek tek açmamanızı tavsiye ederim. Benden geçti bu olay. Geliyoruz. Efsaneler kutlama takviminden harika ödülleri toplayın. Kristaller. Bunu şimdi göstereceğim içeriğini. Kristaller, katalizörler ve diğer değerli ödüllerle dolu bir takvimin tek bir gününü bile kaçırmak istemeyeceksin. Paragon oyuncular, Paragonlar on dördüncü günde bir jeton da alacak. E arkadaşlar bir jetonu arenadan topluyorduk. Bir jetonu da takvimden alacakmışız. Şimdi Paragon olmak zorunda. Paragon değilseniz abi jetonu unutun. Normal ödüllere odaklanın ama hacılar takvimi de size şuradan açayım. Azıcık da büyüteyim şöyle. Şöyle bir takvimimiz var arkadaşlar. Baktığınızda birinci gün ne veriyormuş lan? yirmi iki bin yarım alfa üç veriyor. İkinci gün on tane hmm, hatta şuradan bakayım ya dur. Oradan ekranım biraz uzakta da ayıptır söylemesi. Günahtır gizlemesi. Nerede lan bu? Aha buradaymış. Şöyle bakalım. İkinci gün on tane altı yıldızlı random özgünlük taşı. Üçüncü gün arkadaşlar yarım T altı. Dördüncü gün beş bin parça altı yıldız. Beşinci gün yüzde beşlik seçmeli S altı arkadaşlar. Altıncı gün bin beş yüz parça yedi yıldız. Bunlar Paragon için arkadaşlar. Ünvan çok önemli. Size her zaman söylüyorum. Aylık macera oynamayın. İlave oynamayın. Hiçbir şey savaş oynamayın. İttifakta olmayın gerekirse. Önce ünvan kasacaksınız. Bunu yedi bin kere söylemiştim herhalde. Yedinci gün on tane daha özgünlük taşı. Sekizinci gün bir tane alfa üç. Dokuzuncu gün üç tane Paragon kristali. Onuncu gün bir tane T altı. On birinci gün on bin parça altı yıldız. On ikinci gün yüzde yirmi beş seçmeli S altı arkadaşlar. Parça parça da seçebiliyorsunuz. On üçüncü gün üç bin parça yedi yıldız. Yani bu takvimin on üçüncü günü itibariyle büyük ihtimalle yine birçok oyuncu yedi yıldız açabilecek. Ve on dördüncü gün arkadaşlar sağ alt köşede gördüğünüz ikinci jetonu toplayabileceksiniz. Şöyle baktığınızda takvime bir buçuk alfa üç, bir buçuk T altı bedava. dört bin beş yüz parça yedi yıldız bedava. on beş bin bedava, bedava yaptık bedava. <laughs> on beş bin parça altı yıldız arkadaşlar bedava. Ondan sonra yirmi tane genel şey altı yıldız özgünlük taşı kristali, üç tane de paragon ve yüzde otuz da S altı seçmeli bedava hacılar. Bedava. Bakın sol soldaki birinci ödülün yanında paragon işareti var hacılar. Bu ödül on dört günlük bedava bedava paragon kristali, paragon takvimi arkadaşlar. Birinci jetonu arenadan topladık. İkinci jetonu da e, takvimden paragonlar aldık. Sadece paragonlara jeton bu arada. Taht kırıcılara değil arkadaşlar. Bakın daha önünüzde var on on bir gün. Arkadaşlar paragon olunuz. Paragon olmadan siber hafta sonuna kredi, kredi kasan arkadaşlar var. Yapmayın çocuklar. Kendinize yazık etmeyin ya. O kadar emek veriyorsunuz oğlum. Ve üçüncü jetonu alacağımız yer arkadaşlar. Ve asıl bomba etkinlikte burası Brutal D L X'in efsanesi. Brutal D L X arkadaşlar bir oyuncu. Ee, efsane ünvanını ilk almış oyunculardan bir tanesi. Kaban bununla beraber ortaklaşa bir şey yapmış. Sınırlı bir süreliğine göreve katılın. Arkadaşlar üç haftalık etkinlik geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam on altı Ağustos, onun da şeyini göstereceğim size. Burada bir yerdeydi sanki, dur bakayım. Takvim, Paragon macerası bu muydu? Ha, bu olabilir. Bu görüntü olabilir. Dur bakayım. Neyse. on altı Ağustos'ta altı Eylül arasında toplam üç hafta boyunca kalacak bir etkinlik arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi detaylı videosunu yapacağım, içeriğini, asıl gerçek bilgiyi oradan bakacaksınız. Ee, üç haftalık etkinlik olacak. Bu çok zorlu bir görev olacakmış arkadaşlar. Herkesin bitiremeyeceği bir görev olacakmış. Ee, diyor ki Brutal D L X ile işbirliği içinde tasarlanan zorlu, sınırlı süreli bir göreve katılın. Zorlu ama bayağı zorlu olacakmış. Herkes bitiremeyeceği bir görevmiş. Bu görev birçok farklı beceri düzeyine sahip oyuncuya açıktır. Yani tek düzey değil de e, birçok zorlukla kay-, mesela şey gibi olur. E, sonsuzluk etkinliği gibi. Nasıl dövüşün içerisinde yine birçok farklı, farklı beceri kullanmanız gerekiyor. Hem bireysel olarak farklı özelliklere sahip olmanız lazım, rakiplerin özelliklerine, hem de kadronuzda belli başlı hero'lar olması lazım gibi düşünün arkadaşlar. Bunlar için çok eşya gidecek ama muhteşem ödüller gelecek. Yani bu önümüzdeki ay iki üç tane yedi yıldız temiz, belki beş tane bile yedi yıldız bulabilirsiniz. Bedava. Devam ediyorum. <laughs> Zaten dilimize bandırdı köfte. Neyse.
Bu görev birçok farklı beceri düzeyine, yani üst seviye oyunculara açıktır. Ancak bunun zor olması gerektiğini unutmayın. Birçoğu deneyecek, çoğu başarısız olacak. Paragon oyuncular keşif ödüllerinden üçüncü bir jeton kazanacak. Ve arkadaşlar üç jetonu bulduk. üç jeton bize lazım. üç jeton lazım. Bu üç jetonla bedava yedi yıldız alıyoruz. Bedava. <laughs> Bedava ulan. Şimdi acılar. Bakın diyor ki neredeydi o? Keşif ödülleri var burada. Hem, hem tek tur hem de keşif ödülleri olacaktır. Burada arkadaşlar içinden birçok büyük ödül alacağız. Bunlardan bir tanesi de jeton olacak. üç tane jeton olduğu zaman tahmin ediyorum ki bir mağaza gelecek. Efsane mağazası diye bir şey. Buradan arkadaşlar jetonları verip e, seçmeli bir yedi yıldız kristali alacaksınız. Seçmeli yedi yıldız kristalin içerisinde bu arada çok da güzel hero'lar yok. Onu da baştan söyleyeyim. Sadece bunlar var arkadaşlar. Şöyle baktığınızda Emma, Ebony, Eski Kara Panter, Kırmızı Cin, Sam Wilson, bir de e, Sam Wilson'ın kalkanının altına bakarsanız göreceksiniz karınca adam var. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane karakter var. Bunların içerisinde arkadaşlar saldırı babında en etkili olanı Kırmızı Cin'dir. Odin'le beraberdir. E, defans, defans istiyorsanız da Ebony Maw'dır arkadaşlar. Bu ikisinden birini seçmenizi tavsiye ederim. Onun dışında diğerleri yani çok aman aman bir atraksiyon yapmayacaktır. Tavsiyem bu iki savaş alanları için istiyorsanız Ebony basarsınız defansa. Biliyorsunuz yedi yıldızlara ekstra özellik verebiliyorsunuz. Saldırı için istiyorsanız da kırmızı cini basabilirsiniz. üç jeton karşılığında bu en azından yedi yıldız alıyorsunuz abi. Allah bereket versin. Devam ediyoruz. Şöyle bir şey düşünüyorum hocalar. Şimdi ee, yıl başında da olabilir, şimdi de olabilir. Şimdi bir takas mağazası gelecektir. Hatırlayın takas mağazalarında işte S dört kristalleri verip işte S beş al-, S dört kristalleri verip direkt S dördün kendisini alıyordunuz. S beş mesela ne vardı? İşte iki tane beceri S beş verip bir tane istediğin S beşten alabiliyordun. Burada şöyle bir şey bekliyorum. Hatta C, C V uyandırmalar için mesela beş tane hatırlarsınız beş tane genel beş yıldız cevher uyandırma verip bir tane altı yıldız cevher uyandırma alıyordunuz. Burada da şu anda elinizde çok fazla altı yıldız cevher uyandırma vardır eminim, genel veyahut da sınıf. Bunları da, da yine ya bu de, takas mağazasında ya da yılbaşındaki takas mağazasında şöyle bir şey olacaktır. Mesela beş tane genel altı yıldız cevher uyandırma vereceksiniz ve karşılığında bir tane ya yedi yıldız genel cevher uyandırma ya da yedi yıldız cevher uyandırma kristali. Yani random içinden hangisini çıkarsa bu tarz bir kristal, bu tarz bir takas gelecektir. Ama ya bu güncellemede ya da bir sonraki güncellemede olacaktır hacılar. O yüzden elinizdeki altı yıldız cevher uyandırmaları boş hilolara basmayın. Elimde üç tane var, beş tane var diye basmayın. Acuk sabredin, bu takas mağazasında olmazsa yılbaşındaki takas mağazasında acılar E, yedi yıldız cevher uyandırma alacaksınız. Devam edelim. Savaş diyarı kavgası. Savaş alanı, savaş alanları arkadaşlar dokuz Ağustos'ta açılıyormuş. Ve savaş alanlarına şöyle bir değişiklik geliyor. Normalde herkes başladığında atıyorum bir savaş alanı oynadınız, sezon bitti. Bir sonraki sezon açılar. Yine T en baştan başlıyordunuz. Bu sefer şöyle bir şey olacak. Savaş alanını bitirdiğiniz rütbeye göre gladyatör devri e, hmm, dur lan. Onu burada mı veriyor, bir sonrakinde mi veriyor? Neyse ben size burada söyleyeyim. Ee, savaş alanında belli bir derecede bitirdiniz ya. Bitirdiğiniz dereceye göre en aşağıdan değil de birazcık daha yukarıdan başlama şansınız olacak. Aynı zamanda şöyle bir şey yapmışlar. Savaş alanlarını ilk sekizde bitiren oyuncular, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci bitiren arkadaşlar Kanada'da düzenlenecek olan e, finallere katılacaklarmış arkadaşlar. Kanada'da birbirleriyle yarışacaklarmış. Tabi buraya Türkiye'den oyuncu gidemiyor arkadaşlar. Belli başlı ülkeleri yazmışlar. Bu daha önce de yaptıkları bir etkinlikti ve yine e, sınırlı sayıda ülke seçmişlerdi. Böyle bir etkinlik varmış ama hiçbir zaman arkadaşlar bu etkinlik popüler olmadı. Yani ses getirmedi. Kimin birinci olduğu falan filan çok önemli olmadı. Savaş diyarında böyle bir değişiklik var. Savaş alanlarında arkadaşlar andaç geliyor. Andaç geliyor. Artık andaçlar savaş alanında kullanılabilecek hacılar. Az evvel size söyledim, bu işte savaş alanında artık en alttan başlamayacaksınız kısmı da burada yazıyor. Absürt Ben ve Baron Zemo'ya güncelleme gelmiş. Hata ve iyileştirmelerde falan filan falan filan yalan dolan kolpa şeyler var. Şimdi hacılar burada birinci olayınız, imkanınız varsa hesabınızı kontrol edin. Paragon olabiliyorsanız her şeyi bırakın, paragon olmaya bakın çocuklar. Bu çok önemli. Görüyorsun, paragonlar hiçbir şey yapmadan bir sürü ödül alacak zaten. Bir sürü ödül yani, Allah Allah. <laughs> Acılar bu bir. İkincisi, üç tane yeni etkinlik geliyor. Bu aylık macera ve ilave macera dışında. Bu üç tane etkinliklerin bir tanesi bedava kristal, bedava kristal açma ile ilgili arkadaşlar. Bunların her yedi saatte bir alacaksınız. Toplamda iki haftada kırk sekiz tane kristal gelebiliyor. Siz kırk beş tane toplayın ve toplu halde açın. Sözümü dinleyiniz arkadaşlar. Kendinizi seviyorsanız sözümü dinleyiniz. Ondan sonracıma ee, istilalar güncelleniyor. Bununla ilgili detaylı video çekeceğim. Ödülleri belli oldu. İstila ile ilgili video çekeceğim. Yeni istila geliyor. Ondan sonracıma sınırlı süreli üç haftalık yeni çok büyük etkinlik geliyor arkadaşlar. Çok zor olacağı söyleniyor. Bunun için diriltme farmlayınız. dört saatlik kristallerini kusura aylık maceraya eşya harcamayın çocuklar. İlave maceraya eşya harcamayın. Bırakın bu ay oynamayın abi. Bırakın oynamayın.
Enerjiyle ilgili bir derdimiz yok. Enerjisiz enerjilerinizi harcayın, o problem değil ama diriltmeydi, sağlık potuydu, bunları oralara pek harcamayın arkadaşlar. Ondan sonra kredi biriktirin, bolca arena kasın. Günlük etkinliklerde eczane mi, eczacı diye bir yer vardı. Diriltme farmlayacağınız yer. Gidin diriltmelerinizi ve sağlık potlarınızı farmlayın arkadaşlar. Ayın on altısında on bir gün sonra geliyor arkadaşlar. Buranın ödülleri kendisi çok güzel olacaktır. Paragon olan arkadaşlar jetonların bir tanesini de buradan alacaklar hacılar. Ve o güzel takvim nereden ama takvim? Ondan sonra takvim burada. Aynı zamanda arkadaşlar bu efsane e, ünvanından, yani şu yeni gelecek efsane macerasından üç haftalık etkinlikten kendi içerisinde birçok ödül olacaktır. Bunların içerisinde Titan kristal parçaları da olacaktır arkadaşlar. Titan kristal parçaları neydi? Titan kristali yedi yıldızlardan daha üst seviyedeki yedi yıldızların içinde bulunduğu bir kristal. Onu da size şuradan bir açayım ve göstereyim acılar. Şöyle birazcık daha büyüteyim. on altı Ağustos'ta oyuna ekleniyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz hero'lar var içlerinde. Özellikle Shang-Chi. İnşallah tüm güzel insanlara Shang-Chi gelir. Bok olan insanlara e, Atuma falan gelsin. Kuru kafa falan gelsin. Ondan sonracıma baktığımızda Colossus, Warlock, Shang-Chi. Bunlar çok iyi. Juggernaut, özellikle savaş alanı oynuyorsanız gayet güzel. Bunlar yedi yıldız. Koruyucuyu geçiyorum. Lady Gaga güzel arkadaşlar. Lady var. Yukarıdan aşağı sayıyorum. Knull, kanama zehri açık oynuyorsanız gayet güzel. yedi yıldızını şu anda kopyalayamazsınız. O yüzden defansa çok iş yapmayacaktır ama saldırıda kanama zehri çıksa güzeldir. Spot çok güzel. Odin ortanın üstü. Atuma defans. mister Negative'i geçiyorum. Güzel bir karakter ama oynaması zor. Ondan sonracıma buradaki Danny Morse, Danny Morse neyse işte şu iki tane yeni gelen karakter. Arkasında hadi Keltoş kadınla kuru kafaya geçiyorum. Strife'in yedi yıldızı çok acayip olur ya. Labirent mi diye düşünsene. yedi yıldızını R iki attın. Labirent. Yeni gelecek olan labirent gelecek. Labirentin içinden geçersiniz. Yeni gelen King Truth mıydı neydi? İskeletor. Ve yedi yıldız Hyperion acaba nasıl bir şey yapar lan? Bunların içerisinden sayalım. Colossus ama Colossus'un kopya olması lazım. Kopya değilse bile Omega ile oynar. Colossus, Warlock, Shang-Chi bunların hepsinden çok çok daha başka bir dünya zaten. üçü. Ee, hadi Juggernaut'ı saydım dört. Lady Gaga'yı saydım beş. Knull'u saydım altı. Spot yedi. Ondan sonra Hyperion sekiz. Strife dokuz diyorum. Yeni hero'larla ilgili çok bir şey söylemiyorum. Sırf dokuz tanesi bile çok güzel. Bunlarla ilgili parçalar gelecek arkadaşlar. Normalde yanlış hatırlamıyorsam Baran Reis'e gidiyor ya, canlı yayında sormuştum. kırk iki kere mi ne? kırk iki kere yedi yıldız kopyalayınca kırk yedi de olabilir ama aklımda kırk iki kalmış. kırk iki kere yedi yıldız kopyalayınca bu kristali alabiliyorsunuz. Ama Kabam bu yeni getirdiği etkinlikle içine üç beş bin parça ateşleyecektir arkadaşlar. O yüzden Paragon olmak görüyorsunuz zorundasınız. Belli bir seviyede oyunu oynamak istiyorsanız hacılar. Onun dışında Paragonlar için ekstra etkinlikler geliyor arkadaşlar. Maceraların yeni zorluk seviyeleri gelecek. Bu da şöyle bir görsel yayınlanmış. Bu bir sonraki ayda sanıyorum. Bu da dikkat edin arkadaşlar. Paragon Gauntlet yazıyor. Bu da e, yeni bir eldiven arkadaşlar. Paragonlar için yeni bir eldiven. September sanıyorum Eylül demekti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir bakayım. Efsane İngilizcemle hava atmak istemediğim için açılar. Şöyle bir hemen bakıyorum. Neydi lan? September. September. Eylül'müş acılar. Eylül ayında, Ağustos, Eylül ayında yeni eldiven de gelecek Paragonlar için çocuklar. Paragon olun, Paragon olun. Para, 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 para. Para, Paragon olun bedava. Paragon nasıl kolay olunur diye bir video çekmiştim. Yine çekeceğim acılar. Yine çekeceğim. Paragon olmak zorundasınız. Önümüzdeki ay Paragon eldiveni geliyor hacılar. Video uzun sürdü ama birçok yeni şey geldi. Dediğim gibi diğerlerinin detayına inmedim bile. İnersem video yedi sekiz saat <laughs> o kadar olmasa da uzardı. Hacılar hazırlıklarınızı yapın. Sürekli izleyin. Canlı yayınlarda gelin sorunuzu sorun. Özelden değil ama canlı yayınlardan sorularınızı cevaplandırıyorum. Nasıl kolay Paragon olunur? İşte onu mu yükselteyim, buna mı basayım gibi yardımcı oluyoruz hacılar. Oyunu seviyorsanız, biraz da etkinliklere katılıyorsanız kendinizi geliştirin. Doğru strateji belirleyin ve arkadaşlar o kadar dedim size. <laughs> Hadi hepiniz Allah'a emanetsiniz. Siz bu videoyu izleyip like atarken, yorum yaparken ben de diğer videoları çekeceğim. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz inşallah.